İstemiyorum.
Peki.
Ee, şu anki tutuklama kararıyla ilgili sizin düşünceniz nedir? Ee, bu siyasi bir tutuklama mıdır yoksa e, gerçekten söyledikleri gibi on yıldır bir şey içinde mi?
Arkadaşlar, neyin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Kediye kedi demek lazım. Türkiye'de bin dört yüz tane belediye başkanı var. Ahmet Özer'i Esenyurt Belediye Başkanı'nda geldin terörist diye yakaladın. Öyle mi yani? Hani bunu bana inandıracak mısın?
Yok.
Dolayısıyla bütün bu sürecin ne olduğunu anlamamız lazım. Karşımızdakilerin niyetini anlamamız lazım. Buna göre de saflarımızı sıklaştırmamız lazım. Ahmet Özer bizim tanıdığımız bir insandır. Görüşleri saklı gizli falan bir adam değildir. Kitap yazmış, makale yazmış. Ya otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte temiz kağıdı alarak belediye başkanı seçilmiş bu adam, öyle değil mi? Suçu belediye başkanı seçilmek mi yani? Seçilemese sorun olmayacaktı da Esenyurt Belediyesi'ne A K P'ye kaptırmadığı için mi suçlu oldu? Ha, buna Kürtler de oy vermiş. Ya arkadaş, Türkiye'de seksen altı milyon insan yaşıyor. Kürt de burada, Türk de burada, Laz da burada. Bir adam çıkar, milletin iradesini alabilirse seçilir. Seçilmiş adama darbe yaparak bir yere gidemezsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, en son seçimlerde buraya mitil atmaya gelmişlerdi. Hatırlıyor musunuz M H P? Böyle çakarlı siyah arabalarıyla mitil atmaya gelmişlerdi. Ne oldu? Ertesi gün geri döndüler. Attıkları mitili de topladılar, geri gittiler. Şimdi aynı partinin genel sekreteri bize diyor ki Esenyurt yetmez, İstanbul Belediyesi'ne de gitmek lazım, Akdeniz'e de gitmek lazım, Toroslara da gitmek lazım. Yani milletle beraber yapamadığını yargı darbesiyle yapabileceğini mi sanıyorsun? Bu karşımızda, karşımızda bunu yaptırabilecek bir parti olduğunu mu düşünüyorsun?
Yapılmak istenen nedir?
Karşımızda yapılmak istenenin ne olduğunu siz de ben de biliyoruz. Bilmiyorsanız zaten ayrıca bir açıklamaya gerek yok. Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ellerine sağlık.
Eyvallah, sağ olun.
Vekilim merhaba.